Elhamdülillah çok iyi haslet var. Ancak iki tane hasleti kötü. Birincisi faizci. Bunun için başımıza hırsızlar, ahlaksızlar musallat oluyor. Şu faizciliği bir bırakabilsek. İkincisi de gıybet. Onun bunun aleyhinde suizanda bulunuyor. Şu adam nasıl dediği zaman bırak ya sen de sahtekarım diye. Şu adam nasıldır bırak ya hiç yaramaz. Bu da en kötü haslettir. Allah'ın hiç sevmediği. Gammazlıktır. Musa Aleyhisselam Tur Sina'da dua ediyor. Rahmet yağmıyor. Kavmi diyor ki, Beni İsrail o Yahudileri. Ya Musa, Rabbinle aran mı açıldı? Neden rahmeti vermedi? O mübarek, işten ve kalpten aman ya Rabbi. Sen bilin rahmetini verdiğince Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ya Musa, içimizde kanmaz var, laf taşıyan var. Onun için rahmeti vermiyor. Kanmaz kim ya Rabbi deyince Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Kur'an'da öyle. Ya Musa ben de mi kanmaz olayım diyor. Onu söylesem ben de kanmaz olurum diyor. Ne kadar kötü ahlak. Bunu bırakalım inşallah. Bir lafı alıp bir yere, bir lafı alıp bir yere, onun aleyhinde onu, onun aleyhinde onu ne yaptı? Nevşehir'imizde muhabbet kesildi. Biz küçükken Nevşehir'imizin içinde bir zani kadın vardı. Hemen gittiler, muhtara vardılar. <clears throat> Efendim bu kadın Mersin'den geldi, zina ediyor. Bizim genç çocuklarımızı baştan çıkarıyor deyince muhtar kaymakama gitti, encümen azalarına gitti. Geldiler adamı derhal evinden apar topar malını mülkünü aldılar, arabayla sen defol git dediler. Bu memleketin ahlakını bozamazsın. Bir dövüş olduğu zaman dört tane büyük gelirdi, karakola gitmeden hemen işi hallederdi. Ne yazık ki şimdi birbirlerine sahip çıkmadığı için başımıza sıkıntılar, elemler, kederler böyle geliyor.